Kita, bak Olimpia. Sana bir şans vereceğim. Ne de olsa bizden birisi.
Ben sizden biri değilim.
Kalbimi kırıyorsun.
Kimse sizden biri olamaz. Siz insan değilsiniz.
Kendi insanlarına hakaret ediyorsun. Vlepis.
Siz kendinize Rum mu dersiniz? Tiromi ama. Aklı başında hiçbir Rum yapmaz bunu.
Yeter!
Yemin olsun bunu ödeteceğim sana.
Kes dedim.
Ödeyeceksiniz. Hepiniz ödeyeceksiniz. Bu yaptığınız yanınıza... Ah!
Gülsüm abla ne oldu?
Şefik nerede?
Ziyerimo, bu halin nedir?
Vaziyet kötü Mary. Çok kötü. Artık güvenli bir yer kalmadı.
Tiles, ne söylüyorsun kızım?
Rum evlerinde aramaya başladılar.
Bu ne saçmalık? Kemas da iyiydi ya. Bizi de mi arayacaksınız?
Tina Kanume, emir böyle. Lütfen yoldan çekilin.
Είναι το δικό σας σπίτι;
Εμάς, ναι, ναι, κατάλαβα.
Ωραία.
Epitrepete, rahatsız ediyoruz Mesiyorite. Kasabada bütün evleri arıyoruz da.
Yati, bu arayışın sebebi nedir?
Mutlaka kulağına gelmiştir. Bir kanun kaçağı.
Tiles more, kendi toprakları için savaşanlar ne zamandan beri kanun kaçağı oldu?
Hepimiz kendi topraklarımız için savaşıyoruz.
Hadi Tote, boşuna vakit kaybetmeyin. Evde benden başka kimseler yok.
Ben sana inanırım sevgili Mary ama mazimize rağmen sana imtiyazlı davranamam. Küseriz. Sonra laf olur. Telos.
Hadi, ne arayacaksınız arayın, sonra da defolun.
Krima. Sana bu üslubu hiç yakıştıramadım Mary. Yalnızım demiştin.
Sadece bir çocuk kumandanım.
Fıtani buraya. Her yerden bu çocuk çıkıyor.
Onun adı Halil. Taksi.
Oraya. En azından karaposu oyunu oynamıyor.
Daha hızlı. İskelede bir tekne var. Olimpiya'nın teknesi.
Olimpiya mı?
Merak etme. O da Mary gibi güvenilir biridir.
Teknede ne yapacağım peki?
Öğle vakti ortalıkta gezecek değilsin ya. Teknede saklanırsın. Gece olunca da nöbetçiler fark etmeden açılırsın. Hiç tekne kullandın mı?
Kuşadası kaymakamı olduğumu unuttun galiba.
Doğru ya.
Peki ya tekne ne olacak? Ben geri dönemem.
Sen onu düşünme. Bıraktığın yerden alırız biz. Mühim olan senin kaçman Şefik. Ben burada ayrılıyorum. Çok bir yolun kalmadı.
Hayatımı kurtardın Gülsüm. Sana nasıl teşekkür edebilirim?
Sağ salim buradan ayrılarak.
Üzerine düşeni fazlasıyla yaptın. Cesaretini üstlerime anlatacağım. Hakkını helal et.
Güle güle Şefik.
Hadi pale. Neyse ki evin temiz çıktı Mary. Belki bir gün daha iyi bir vesileyle misafirin olurum. Ne dersin?
Hiç zahmet etmeyesin Aleko. Ciğeri mu? Kukulaki mu? Sayende hepimizin hayatı kurtuldu.
Tine, bir sıkıntınız mı var kaymakam?
Hayır.
Oh hala. Yoksa akşamki davet mi heyecanlandırdı sizi? Biliyor musunuz? Ben davetlere bayılırım.
O halde size iyi eğlenceler.
Emena, bana mı? Siz orada olmayacak mısınız?
Olmamak için bir mazeret düşünüyorum.
O pataras mı? Babam mazeretlerden hoşlanmaz.
Amacım babanızı hoş tutmak değil hanımefendi.
Babam biraz aksidir. Anapodos. Eğer gelmemenizin sebebi oysa sizi benim davet ettiğimi düşünebilirsiniz.
İzninizle.
Sizi korkuttum herhalde. O pataras mı? Babam korkak olduğunuzu söylemişti. Galiba haklıymış.
Tehlikeli bir kadın. Kaymakamım, bana sorarsanız bu davete gitmelisiniz.
Neden?
O davette işimize çok yarayacak ufak konuşmalara kulak misafiri olabilirsiniz. Askeri teferruatlar, kişilerin zaafları. Bazen ufak şeyler hayat kurtarabilir kaymakamım.
Keyaftus, bunları ne yapacağız?
Sabah işlerini bitiririz. Kimse sormaz nasıl olsa.
Adam tamam da ya kız?
Klesvre, ya kız ne demek?
Biliyorsun işte, aklı başına gelmiştir herhalde. Sonuçta o bizden biri.
Anlamıyor musunuz bre? Kız seçimini yapmış. Fırsat bulsa keser bizi. Ne bakar durursunuz birbirinize bre? Ne diyorsam o.
Bükme boynunu Mehmet. Sevindirme şunları.
Öleceğime üzülmüyorum Olimpiya. Giderken seni de götüreceğim. Ona üzülüyorum.
Bak bana Mehmet. Hadi yavrum. Biz daha önce de ölümüne savaştık. Biriyle öleceksem seninle öleyim.
Yemeklerinize bayılıyorum ama şu kahvenin yeri çok ayrı.
Afiyet olsun.
Her ne kadar bazı meseleler olsa da mahalli erkanla uyumlu çalıştığınızı görüyorum. Nedir bu işin sırrı yüzbaşım?
Bu işin sırrı halkı yanımıza almış olmamız. Mesela Kaymakam Bey, Poliorea. Çok iyi bir Osmanlı memuru. Bütün emirlerimizi harfiyen yerine getiriyor. Gülsüm Hanım da aramıza yeni katıldı. O da kasabanın yerlisi. Kaymakamlıkta is verdik. Bizimle işbirliği içerisinde. Halk da onları görüp örnek alıyor tabii. Değil mi Kaymakam Bey?
Evet tabii.
Kitap. Bak. Diye yine. Avtos. Aranan adam.
Hadi yakalayalım.
Stas.